Radyo frekansı gibidir. Doğru frekansı bulamazsanız sadece cızırtı duyarsınız.
Kesinlikle.
Bakın radyoda 98.5 sizin sevdiğiniz bir frekans diyelim mesela.
Hı hı.
Siz 98.4'e gelirseniz istediğinizi alamazsınız. 6'ya da giderseniz istediğinizi alamazsınız. 98.5'i bulmak zorundasınız. İşte biz birbirimizle ilgili iletişimlerde de aynen bunu yapmak zorundayız. Birbirimize göre frekansı yakalamak zorundayız. Şurada veya şurada değil. Burada. Burada. Hakan Bey hatırlar mı bilmiyorum. Hakan Bey hatırlıyorsanız biz İstanbul'da 3 sene evvel Trakyalı Gençlik'le buluşmuştuk. Bir üniversitede 45 arkadaş vardı. Hakan Bey, onu ben unutmuyorum asla. Orada inanın en çok tedirgin olduğum konferanslardan bir tanesiydi. Neden biliyor musunuz? Hakan Bey bana dedi ki, hocam dedi, biz dedi Balkanların en iyi 45 öğrencisini İstanbul'a getireceğiz. Lütfen onlara birkaç kelime eder misiniz? Bu benim için ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yani Süper Lig'de top koşturmak gibi bir şey. Karşımda 45 tane üniversite birincisi var ve ben onlara bir şey anlatmak zorundayım. Ve kürsüye çıktığımızda, bilmem Hakan Bey hatırlar mı? Sol şeritten gitmeye çalışıyorum ama tedirginim. Sağ şeride geçsem arkadan gelenler selektör yapacak ve biz öyle bir frekans yakaladık ki o gün konudan konuya geçtik. Evliliğe geçtik, ilişkilere geçtik, oradan başka konulara geçtik. Arkadaşların katılımlarıyla 45 arkadaş zaten 2 saate yakın sürdü Hakan Bey. 2 saate yakın boyunca o kadar tatlı bir konferans demeyelim buna, sohbet yaptık ki sebebi ne biliyor musunuz? Benim onların seviyesine çıkma çabam, onların da bunu fark edip benim seviyeme inme çabaları. Bunu yakalayabilirsek biz başarıyı elde ediyoruz. Yoksa ben oraya çıkıp nasıl karşımda 45 tane akademisyen var deyip akademik bir konuşma yapmaya kalkarsam, kendi olmadığımı yapmaya çalışırsam ve bunu karşı taraf fark ederse beni orada çok kötü hale getirirlerdi ve o muhabbetten bir şey anlamazdık. Öyle de olmak zorunda değil. Benim ilkokul, ortaokul, lise çocuklar için kitaplarım var. 2 sene evvel Eskişehir'de bir fuara gittim arkadaşlar. Benim ilkokul için şöyle hikaye setlerim var. İlkokul için. İlkokul 2. sınıf için şöyle setlerim var. Lise için şöyle bir setim var. Üniversite gençler için başka bir kitabım var. Oradan Milli Eğitim Müdürü arkadaş, hocam dedi ben bugüne kadar sizin gibi bir yazar görmedim. Yani dedim ki burada 50-60 tane yazar var. Neden benim gibi yani benim diğer yazarlardan farkım ne? Neden böyle bir şey söyledin?
Anaokulundan konferansa çıkıp üniversiteye konferansa giden tek yazarsınız dedi. Ki bunu yapmışlığım çok oldu. Anaokul sınıfında çocuklarla oynayıp oradan elimize diğer kitabımızı alıp üniversite gençlerle veya liseli gençlerle sohbet yaptığımız. Bunun aslında benim şahsımla ilgili bir durum değil. Bu söylediğiniz frekansla ilgili bir şey. Yani bulunduğunuz yere göre kendinizi ayarlamanız. Bulunduğunuz kişiye göre kendinizi ayarlamanız. Ben buyum kardeşim, ben bundan aşağıya inemem ya da bundan yukarı çıkamam dediğiniz anda kaybeden taraf oluyorsunuz. Şu anda beni dinleyen bütün arkadaşlar, bu konuda düşüncesi olan var mı? Doğru mu düşünüyorum arkadaşlar? Yoksa ya insan neyse odur, değişmez mi diyorsunuz? Bu konudaki fikirlerinizi alabilir miyim?